Jax, Jack çağır, Jax'i çağır. Jax gel,
Jax.
Lan polis lan.
şu benim torpido çalışmıyor, bak bakayım.
Sakın sakın düşme oğlum.
Ne oldu?
Benim torpido açılmıyor ya. Sıkıştıklık yaptı.
Alo Reymen.
Abi şey yap. Onun bir tane şeyi var. Kilit mekanizması var. Ona böyle avucun içiyle bastır.
Gel yanımdan. Gel yanımda yap.
Sesi çok uzak geliyor.
Sen hallet onu, ben şimdi
Telefonu yakın
Edemerim, gel gel.
elimde falan kalır.
Yok yok, sen bir şey olmaz, senin canın sağ olsun. Gel et bunu.
Ha ha ha. Efendim.
Sen yapsan daha doğru olur ya.
Bir de benim arka koltuktaki kafa yaslama yere çık, onu yerine oturtsana sana zahmet be.
Ben mekanikte çalışıyorum. Araba yerlerde. Onlar araba.
Ne çıktı?
Kafa koyma yeri.
Onlar oduna gidiyordu sanırım ya.
Yani ön koltukta da yok ki onlar.
İşte çıktı, arka koltuktakini koy sana.
He.
Alta koydum bak, koltuğun altına.
Ben de mekanikteyim canım. Ben işe başladım mekanikte. Haberin yok galiba sen.
Bir senin aracının modeli böyle olabilir mi ya?
He he.
Sen bir gel göstereceğim.
Mekanikte bak. Ha iyi bari.
Bak şurada. Bir şuna göstereyim gel.
İyi tamam. Hadi. Evet sağ ol.
Ya sen yine benden çalışan mı çalmaya çalışıyorsun amına koyayım?
Hayır oğlum, şu şeyi düzeltsin istiyorum çocuk. Yapamadım
Neyi
Abi yine
bir türlü.
düzelteceğim?
kaçırılma operasyonu var burada.
Anlamadım.
Atla bir.
Ya amına koyayım.
Bak bir gel göstereyim, içeriden göremiyorsun seni dışarıdan onu.
Ya o çalışan bırakmadı amına koyduğumu.
Ben anlamadım. Bakayım.
Güle güle Jax.
Ben bunu aldım, helal et.
Abi!
Helal et.
Abi!
Şimdi bizim iş şartlarımız gayet basit.
Dur.
Çok zor bir şey değil. Yapman gerekeni sadece hak ettiğini kadarını kazanmak. Ha sen istiyorsun. Aha kovalamacı. Senin benim, senin benim skilllerimi ne sandın?
Abi.
Oğlum senin beni yakalayabileceğini mi sanıyorsun? Senin beni çok tehlikeliyim ha.
Abi muhtemelen yakalar.
İmkanı yok.
Emin misin?
Sen artık benim elemanımsın, sus.
E, Ares abinin haberi var mı?
Ana sikeyim, o daha yeni benzin aldı, benim benzinim az.
Tüplü mü bu?
<laughs> Diğer benzin.
Karbüratörlü ama galiba.
Beni adam kovalıyor. Ares'e şikayet edeceğim, dur. Bana yardım et, yavşan teki beni kovalıyor.
Efendim? <laughs> Benim amına koyayım.
O zaman siktir git. Beni bırak. Bunu aldım, helal et.
Oğlum çalışanımı bırakır mısın?
Helal et bunu.
La, Mülayim çalışanımı bırak.
Helal et bunu.
Ya beni bırak.
En sevdiğim çalışanımı. Etmem.
Oğlum aldım bunu.
Helal etmeyen. Edenin avradını sikem etmeyen.
Üstüne tükürdüm, benim bu. Üstüne tükürdüm. Benim bunu üstüne tükürdüm, benim.
Hayır yok olmaz.
Ne yapacağım bunu ya? Bu kötü zaten.
Yok Jax benim favori çalışanım.
Tamam öbür bunu bunu aldım ama.
Ya oğlum bıraksana lan Jax'i.
El koyuluyorum şu an. Polise mesaj atmalıyım.
Bırakmam oğlum, aldığım ben bunu yolda buldum.
Vallahi yakarım seni. İşerim la kapını amına koyayım.
Üstünde adını üstünde adın yazmıyor. Ne oldu ben
Nasıl yazmıyor amına koyayım ya?
Abi üstünde adın yazmıyor ne?
yak <laughs>
Ya ben de sigortalı çalışanım, bıraksana çalışanımı amına koyayım.
Suluk muyum ben?
Yakalayabiliyorsan al.
Kanka bu araba iki yüz elli üç yüz yapıyor amına koyayım.
Ama beyin hızdan önemlidir. Bir de bir şey diyeceğim.
Evet amına koyayım.
Az bir dur, benzin alayım mı?
He. <laughs>
<laughs> Tamam.
Ya sen niye böyle bir adam oldun ya?
Geri benzinlikte vereceğim sana bunu. Hadi tamam.
Tamam.
Hadi.
Şimdi onu benzinliğe sokacağım.
Israrın nedir bu konuda?
Seni alacağım ben. Sen onu kendine hazır et.
Neden ama?
Bilmiyorum. İlk gün sana ben göz koydum.
Buna ben ben iyisin çalışanıyım. Ares abinin çalışanıyım.
Tamam. Bırakabilirsin.
Neden bırakayım?
Kemerini tak. Sen oradan memnun musun?
Gayet memnunum.
Hayır mı? Neden?
Gayet memnunum.
Aa, anlaşamıyor musunuz? Ares mi kötü?
Yok, ben gayet memnunum diyorum.
Aranız bozuk demek. Hmm, maaş da yetmiyor değil mi?
Aramız gayet iyi.
Kaç para alıyorsun?
Maaş da yeterli.
Kaç alıyorsun?
Onu söyleyemiyorum maalesef.
Ne biçim? Niye? Ne yapıyorsun? Aha siktim. <laughs> Aha siktim.
Ben bunu içiyorum ama bozar mı?
Hiç ya yapış. Ay sikeceğim ya. Siktir git şuradan.
Ben bunu nasıl sobeleyeyim ki şimdi amına?
<laughs> Tamam in hadi yürü.
Abi.
Al bunu.
Ben seni nasıl sobeleyeyim şimdi?
Çok iyi saklanmarım mı?
Güzeldi ama ben seni nasıl sobeleyeyim?
Denedim ama değil mi?
Denemen yeterlidir.
Kurtar beni.
Geliyorum dükkana benzin alıp.
Oğlum sen benim çalışanları niye kaçırmaya çalışıyorsun ya?
<laughs> Oğlum birini alayım lan. Sizinkiler çok iyi.
Vermeyeceğim. Hayır bunu vermem.
Tamam benzin alıp geliyorum. Bir şey konuşacağım.
Tamam.
Bekle dükkanda.
Ha?
Bir şey konuşacağım. Dükkanda bekle beni.
Tamam tamam.
Oh videonun başlığı çıktı. Ares'te kovalamaca. yüz bin izleneceğiz. <laughs> Tam gerçek hayatta mülayime dönüşüyorum. Allah'ım yardım et. <laughs>
Üzüldüm ona ya.
Ya oğlum yapacak. Ustasız kalmadın. Dalayarak artık usta sayılırsın.
Bir yardım etsene be.
Ne oldu lan?
Şunu edemedim, bir gel bakalım.
Bir benzini sana kilitleyecek bence. Ben
Biliyorum oğlum ben kaç yıllık arkadaşım ama pinti amına kodum.
<laughs> hemen çözdüm olayı.
Hangisi ben hangisinden koyacağım?
Mülayim gel kardeşim gel.
Efendim Ces arıyor. Geliyorum. Koysana Ces arıyor, hemen geliyorum. Efendim balım.
Sen gel gel.
Koy koy hemen geliyorum ya. Beklemiyorum. Boşta vakit kaybetmiyorum. Balım a- şey Ares itiyle ya. Neymiş, parası yokmuş. Paraya sıkışmış. Benden on bin dolar aldı. Çocuk genç adam, verdim on bin dolar. Ne olacak, koyar mı ya?
Tamam, ke- kendi ödeyecek kral.
Şey etme be. Hadi. Hadi öpüyorum balım. Piç. No, el, ölürsün değil.
Deveden büyük fil var evlat. Ne pinti adam var ya, ne pinti. Biz geçiyoruz dükkana.
Şunu edemerim ya.
Ya mülayim.
Ya oğlum param yok ya.
Ben malı mı biliyorum amına koyayım?
Lan niye koyamıyorum? Gitti paracıklar. Gözümün önünde gidiyor. Canım gidiyor canım. <laughs> Ulan Ares'e de hiç kitleyemiyorum. Eski sezonlarda ne güzel kitliyordum ya. Bu se- Neyse. Çekici de iyi sapladık, ona sayalım ya. Şimdi ben görüntüler güzel olsun diye bazen böyle sinematik moduna falan geçmeye çalışıyorum. Ama aha yanlış yaptım. Ulan sinematiği göstereceğim diye. Allah. Neyse. Az koyalım çok. Çocuklara sürdürürüm. Ha. Bunu böyle yapmaya çalışıyorum da. Sinematik modunu tam beceremedim gibi. Neyse öğreneceğiz onu da. Şimdi gidelim Ares'lere açılışı söyleyelim. Ne arıyorsun lan?
Ney?
Ne arıyorsun?
Kimseye bir şey örmüyorum abi. Sen ne yapıyorsun?
Arıyorum sana. Ne biçim araba lan o?
Nasıl, güzel değil mi?
Kimin bu? Çaldın mı?
Benim. Yok yok, benim şahsi arabam.
Hadi lan.
Evet, şahsi arabam.
Siktir lan.
Abi seni gezdirdiğim araba bu işte.
Siktir lan. Bu muydu?
Evet, o zaman beyazdı, şu an lacivert işte.
Onun sikim kaç para bu?
Ee, üç yüz otuz bin.
Tamam benimkini vereyim.
Altındaki mi?
Hı.
Ha tamam, hadi sür bile belediye binasına.
Gel. Gelirim. Şikayet ederim vermezsen.
<laughs> Yok abi. Mekaniğe mi geliyor?
Oğlum bir şey rica edeceğim senden. Bir yanıma gelsene.
<laughs> Efendim abi.
Bunu alayım. Alayım bunu o zaman. Benim torpidomda. Ananı sikeyim seni kaç.